Atacağım bomba.
Allah atamadım.
Ay. Destek lazım. Oğlum tam piş gibi oynuyor var ya bu karakteri beyler. A'da amcık mı görüldü? Hemen geliyorum.
Düştü.
A'da amcık görülmüş. Ne oldu beyler? Oğlum ne oldu size usta? <laughs> Bu mal da ölecek şimdi. <laughs> Burayı kırsanız da beyler.
Sik beni, sik beni, kendime get. Öldü.
Ben nerede oynuyorum bunu? Selam kızlar.
Selam.
Amına koyayım diye bozdular. Ananı sikeyim. Of. Ananı sikeyim, niye bozuyorsun öyle? Orospu çocuğu.
Ersin Üskün.
Allah belanızı versin. Anladın mı? O Allah'a bu kurban olduğum Allah belanızı versin.
Ben çok kanser bir oyuncuyum biliyor musunuz?
Hangi
Anneme söylüyor orospu çocuğu abi.
Boş be.
Lan ne yapıyorsunuz oğlum burada?
Spike yerleştirildi.
Oyna. Atla aşağı.
31.
Ananı sikeyim. Altıma sıçtım orası. Boyun beni hep korkutuyor.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Abi ya.
Kanka ne olur vurun şu adamı.
Anlamıyorlarsa?
Sike sike anlatmayı bilirim.
Tövbe tövbe. Daha yeni namaz kıldık geldik kardeşim.
Olunca.
Kanka başım ağrıdı be.
Tamam abi sustuk. Kaç yaşındasın abi?
Yetmez mi?
He abi.
Kanka yetmez mi?
Öldüm öldüm.
Oha ben senden büyüğüm a**ayım. Ben 19'um.
Ha ben de o 14.
Ne?
Ama 82 boy var.
Oğlum çok güzel Odin amına koyayım. Araba gibi okudumun silahı şuna bak.
Oğlum deve gibi ama.
Neyse neyse, şalgam var mı şalgam?
Oo hala içiyorum.
Bir şey değil mi? Şalgam acılı mı acısız mı?
Acılı.
Kanka acısız sen net gaydir. Acısız sen net gaydir.
Bence de yani. Acısız şalgam içen varsa gaydir. Harbi diyorum gaydir.
Alsana Jet.
Alayım yavrum.
Yavrum mu? Games. Acısız şalgam mı içiyorsun ha?
Adamlar geldi, adamlar geldi.
Oh bir bardak daha koydum beyler.
Abi bana da koyar mısın kardeşim? Ananın a**ına bile koyar.
Devam edeceksiniz. Ben Sage'in ötesini açtım.
Aa.
Ya kanka devam ediyoruz, yapma artık. Bizi trollemiyor.
Yeter artık, kimse trollemiyor.
Hala devam ediyor.
Viper azıcık eylemene bak amına koyayım. Böyle olma lan. Vallahi bak.
<laughs> Vay pırt.
<laughs> Çok bu iyiydi, bu çok iyiydi. Bu çok iyiydi, bu çok iyiydi. Bu çok komikti. Bu çok komikti.
Gel gel çak çak.
Vay vay osuruk. <laughs> Oğlum ben niye sadece iki adam öldürmüşüm, ben bok gibi oynuyorum.
Şimdi bak ne yap biliyor musun?
Hı, ne yapayım?
Bir tane 70'lik patlat var ya, herkesi vur.
Bu çok pahalı.
Jet ya kaç yaşındasın kanka?
Anana sor. <laughs>
Jet.
Anana sor. <laughs> Duydun mu? Duydunuz mu?
Duydum, çok komikti, çok altıma bok yaptım hem de ishal.
Yemin et, yemin et. Yalayım mı?
Ay. Bir gün sakin sakin oyunumu oynuyordum. Sadece sakin ve huzurlu bir şekilde oyunumun keyfini çıkarmaya çalışıyordum. Adam vuruyordum. Adam kesiyordum. Adamları kör edip onları bıçaklıyordum. Ama birdenbire.
Bir gel.
Nereye? Ha siktir burada, ananı sikeyim, siktir git! Siktir git!
Yapma be, bu noktan geldi abi.
Gir içeri. Koş.
Spike yerleştirildi.
Gel buraya amına koyayım şişko seni.
Amına koyayım şansını.
Berat kör kör.
Bir düşman kaldı.
Uzun da.
Çöz sen görme.
Sen çöz. <laughs> Arka arkaya öleceğiz amına koyayım.
Oğlum ne yapıyorsun?
Lan oğlum.
Çöz kanka. Oğlum arkadan fena dayadı abi.
Hayda. Kardeş, namus gitti mi amına koyayım?
Sky kuşunu ağzıma verdi. Yat yarak. Ya nasıl sarsılmış ya bana? Amına koydu bunu önünde. Anla ki hocam, sıkıntı yok. Anla ki anlama ki.
Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben işime bakayım. Sen işine.
Ben sikime bakayım. Sen de aşağıma. <laughs> Ya komik değil bunlar amına koyayım. Bunları bu esprileri yapmaz mısın artık ya? Bak Jet buradan Marshall'la bakacak, iyi izle. Ama göt deliğini sarsacağım. Gördün mü? Abi ben var ya bu oyunu ananı sikeyim. Bu hiç aklıma gelmemişti.
Bir hiç adam vursan da amına koyayım.
Dur ya, daha üçüncü geldi ya, bir dur ya.
Trolleme orospu çocuğu.
Sus ananı sikerim ya. Ben sana orospu çocuğu diyorum mu? Piç orospu çocuğu ya. Amına koydum çocuğu sana.
Tamam.
Ne kodum nerede?
Sarsana anasını sik. Sarsa bak amına koyayım. Allah'ın kitabını.
Allah'ı seviyor. Oha. Allah'ı sövdü kafir. Allah anneni çarpar bak. Bir de Allah'ı sövme, tamam mı?
Oğlumun gol velosu ananızı götten
Jet rap Allah'a sövüyor. Geldi geldi, burada burada burada. Çözü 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 çözü. Fake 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 fake.
Kalan son oyuncu.
Sus Allah'ını s**eyim sus.
Bacını s**eyim senin bacını orospu çocuğu. Amına kodumun goldu.
Ben gold değilim, elmasım elmasım. Allah çarpsın elmasım. Kur'an çarpsın. Az bekle orada dur.
Bir düşman kaldı.
Jet bebeğim. Sakin olur mu? Jet, tane, yavrum. Yavrum. Şimdi oyunda tek başıma konuşacağım amına koyayım. Herkes beni sessiz aldı ya. Ben bir şey yapmadım ki. Adam durduk yere bana orospu çocuğu diyor, Allah'ıma sövüyor. Sonra sessiz alınan kişi ben oluyorum amına koyayım. Adam aşağı bile inmemiş ki amına koyayım. Bok gibi oynuyoruz abi ya. Harbi yarrağımı koysam daha iyi oynar.
4 tane üstte win aldım ya, belliydi zaten.
Ha o yüzden kaybediyor. Ha ben diyorum niye kaybediyoruz amına koyayım.
Ben ta lobide biliyordum böyle bir orospu çocuğu olduğunu, bu anasını
Hala anneme soruyor bak, hala anneme soruyor abi. Ben hiç o adama sövdüm mü abi?
Bir sen trollüyorsun harbiden.
Bu nasıl ulti amına koyayım?
B'de düşman var. Spike B'de düştü. B'de düşman var. Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim. Aa siktir git! Siktir git! Aa! Aa! Yardım edin, yardım edin!
Kijo anladın mı kanka? Seni şuraya sokacağız, aşağı ultileri. 4 saniyede patlayacağız, 4 saniye kaldı.
Tamam. Ben size patlarım şimdi.
Smoke'ları şuraya atacağım ben.
Ya teşekkür ederim, teşekkür ederim. Oğlum. Annelerini havaya pom. What the fuck?